Questions. And I surround myself with good these days, 'cause the trouble will take you far astray, far astray. Bringing me down, not picking me up, yeah. Giving or just kicking a can down the road. Telling me yes when it really ain't it. And I don't wanna stay in this place, no. Bringing me down, not picking me up, yeah. Giving it or just kicking a can down the road. Telling me yes when it really ain't it.
Başlıyoruz. Heyecan, beklentiler, duygular had safhada.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Havaya coşkulu hisler hakim. Duyguları kontrol altına almak imkansız.
Argentina against Besiktas.
Çünkü futbol en ilkel içgüdülerimizi ortaya çıkarıyor. Şimdi hissetme zamanı. Büyük bir maç olacak gibi görünüyor. Kulağa da öyle geliyor. Atmosfer güzel. Maç başladı. Arjantin Beşiktaş'a karşı. Şimdi Neymar. Çok iyi düşündü. Güzel vurdu. Ağları buluyor.
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladık.
Azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
Acı bir ders. Dikkatin dağılmaması gerekiyor.
The goal scorer for Besiktas after seven minutes is number nine,
Dağılırsa da böyle sonuçlar doğuyor.
Ve işte maçın ilk önemli anı.
Didier Drogba.
Beklediğimizden erken geldiğini söylemek mümkün.
Hiç beklemiyordum. Daha temkinli bir mücadele olacağını düşünmüştüm. Yine de henüz çok erken. Toparlanmak ve adapte olmak için bolca zaman var.
Lionel Messi. Özgüveni yüksek bir oyuncu. Fiyakalı bir girişim.
Evet, dengeli, kontrollü ve güçlü bir koşuydu bence. Umarım bu enerji arkadaşlarına da sıçrar.
Tutacak birini arıyor. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Bayrak yok. İşte şans. Etkileyici bir gol. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Pasın ve koşunun zamanlamasına ne diyeceksin? Bir kez yaptılar, bir kez daha yaparlar.
The goal scorer for Besiktas after seventeen minutes is number thirteen, Cristiano
İşler epey kolaylaştı.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada.
Ronaldo.
Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Fernando Torres.
Top Cristiano Ronaldo'da. Ara pasın hareketleniyor. Şut şansı. Top boş. Yeniden deniyorlar. Attıkça atıyorlar. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
The goal scorer for Besiktas after twenty-six minutes is number eleven, Lionel Messi.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Beşiktaş büyük bir üstünlük kurdu.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Drogba. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. otuz dakikayı geride bıraktık. Kiwior. Dean Huijsen. Güzel okudu. Fernando Torres. Ji-sung Park. Aradan gönderiyor. Hedefini bulamadı. Güçlü ve kararlı. Muazzam bir savunma izliyoruz. Arda Güler. Sağ oynuyor.
Hızlı olmaları lazım. Kontratak zamanı.
Arda Güler. Dean Huijsen uzaklaştırıyor.
There will be three minutes added time.
Neymar. Arda Güler. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Bunu kim tahmin edebilirdi ki? İki takımın arasındaki uçurum daha da açılacak gibi görünüyor.
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor.
Substitution.
Şu dakikadan sonra bu durumun değişmesi için bir mucize gerekiyor.
Beşiktaş ilk yarıda rahat. üç sıfır öndeler. İkinci yarıya başladık. Drogba! Top boşta. Top dışarıda. Kale vuruşu.
Arda Güler. Çok güzel okudu. Tehlikeli bir pas. Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Şut mu geliyor? Roberto Carlos. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Drogba. Skor üç sıfır. Henüz bir değişim sinyali de görmedik. Top kalecide. Lionel Messi topu aldı. Wayne Rooney. Gönderdi. Bakalım kim alacak? Daha iyi paslar gördük. Lionel Messi! Kaleciden inanılmaz bir performans.
Arjantin tempolu oynuyor ama ceza sahasına yönelik toplara biraz daha ağırlık vermeleri gerekiyor.
Lionel Messi güzel bir fırsata sahip.
Substitution for Argentina, number seven. Coming on the field is number four, Kaká.
Puyol.
Substitutions taking place.
Arda Güler iyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Wayne Rooney. Van Dijk. Arda Güler. Güzel bir pas geldi. Lionel Messi kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. İyi vurdu. Tehlike şimdilik geçti. Maçın kalan son on beş dakikası. Ve top sahipsiz kaldı. Pas isabetsiz. Van Dijk. Arda Güler. Kaka! Sık sık görülmeyecek bir durum değil mi?
Morali bozulmuş gibi duruyor. Umut vaat eden bir koşuydu.
Substitution for Argentina, number fifteen, Hazard.
Kulübede oyuna girmek için hazırlanan oyuncuları görüyoruz.
Number nineteen, Fernando Torres.
Değişiklik çok yakında gerçekleşecek.
Coming on the field, number eighteen, Gabriel Martinelli.
Davetkar bir top. Rijkaard.
Number eleven, Mbappe.
Alexander Arnold da. Carlos aldı topu. Martinelli rakibini geçmeyi başardı.
Defansın arkasına. Evet, ölçüp biçip Wayne Rooney. Ve gol! Artık mücadele değil, gösteri izliyoruz.
Tüm hamleleri ince hesaplar üzerine kurulu. Koşunun zamanlaması da çok doğruydu.
The goal scorer for Besiktas after ninety minutes is number ten, Wayne Rooney.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
There will be three minutes added time.
Dördüncü hakem en az üç dakika uzatma oynanacağını gösteriyor. Çok güzel bir pas. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Beşiktaş hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi ve izlemesi eğlenceli bir oyun sundu.